Çok teşekkür ediyorum. O yüzden böyle daha sade, işte böyle birlikte
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Biz zaten merhaba açmıştık.
Zaten organizasyonunuza geliyorsunuz.
Er, şey Ercan Bey'i de davet edelim.
Küsünmeden. Farklı işler, farklı organizasyonlar.
Ben pistte yakaladım. Yani delikanlı olan geçer abi işte bu kadar.
Hile burada. Ya o başka.
Ha, daha
Yoksa işin hile. Yanlış anımsamıyorsam orada e, sınırlıyorlar zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bu aracımızın motor seçeneği bin motor yüz beygir L P G'li Expression versiyonu.
Değerli basın mensuplarıyla bir arada tanıtımını yapmak için buradayız. Burada yeni ürünümüzü e, basın mensubu arkadaşlarımıza la aracılığıyla pazara, pazardaki nihai tüketicilere ulaştırmak için daha etkili bir iletişim sağlamak amacıyla böyle bir organizasyonu tertip ettik. Bunun için de tüm e, katılımcı arkadaşlara markam ve şirketin adına teşekkür ederim.
Bagaj litre hacmi iki yüz on iki litre bu halde. Şu an litre olarak iki yüz on iki litre, e, bagaj hacmi var. Şu şekilde koltukları yatırabiliyoruz. Hatta şu şekilde de litreyi altı yüz otuz bir litreye kadar çıkarabiliyoruz genişliği.
şu anda otuz
seksen beş litreye kadar çıkıyor.
Diğer orta, orta koltuklar sökülebiliyor mu?
Tabii. Onlar sökülemiyor. Onlar şu şekilde yine katlanabiliyor. Bu kelebek camlar arkada oturanlar için de bu şekilde açılıyor. Bilginiz olsun.